Ee, aslında öncelikle sevgili Esra senden başlamak istiyorum. Ee, şöyle, bu cezaevindeki kapasite e, süreci, yani şimdi normal şartlarda hem Türkiye'deki hem Kürdistan'daki cezaevlerindeki kapasiteler nasıldır? E, cezaevleri kapasitelerinden daha fazla mı bir şekilde üretiliyor? Bunlara dair değerlendirmeleriniz nelerdir?
Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün paylaştığı verilere bakacak olursak en son bir Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle dört yüz iki ceza infaz kurumunun bulunduğu, yine bu ceza infaz kurumlarının kapasitesinde yine üç yüz dört bin sekiz yüz seksen altı olduğunu ve mahpus sayı yine aynı tarih itibariyle mahpus sayılarının da hükümlü ve tutuklularla birlikte yaklaşık dört yüz yirmi bin dokuz yüz altıya ulaştığı görülmektedir. Bu da şu demektir, toplam hapishanelerin toplam kapasitesi yaklaşık yüzde yüz otuz sekiz oranında artış göstermektedir.
Hmm.
E, bu cezaevlerin e, tamamında e, artış e, ne yazık ki e, bir takım problemleri de beraberinde getirmektedir. E, bu problemlerin başında aşırı doluluktan bahsedebiliriz. Yine mahpusların barınma ihtiyaçlarının e, barınma ihtiyaçlarına ilişkin olarak bir problemler, kısıtlamaların ortaya çıkmasına, e, yine bazı cezaevlerinde e, hijyen koşullarının ortadan kalkmasına da yol açabilir.
Evet.
E, bu e, Kürt illerindeki hapishanelerde daha e, net bir şekilde gözle görülebilir. Hani raporlardan da anlaşılacağı üzere daha bir belirgin e, belirgindir. Bununla birlikte bu aşırı doluluk sadece fiziki şartlar olarak değerlendirmemek gerekir. Bununla birlikte mahpusların psikolojik iyi halini ve insan onuruna uygun bir şekilde yaşama konularını da etki etmektedir. Bu duruma bakılacak olursak bu durumun artık münferit bir insan hakkı, münferit bir hak ihlali değil de bireysel olarak değil, daha çok yapısal bir insan hakları krizine dönüştüğünü görmekteyiz.
Hı hı. E, peki bu kapasite fazlalığı mesela işte T tipi ya da F tipi gibi e, cezaevi tiplerine göre değişkenlik gösteriyor mu? Yoksa bu genel olarak bütün cezaevleri tiplerinde görülen bir şey midir?
Bu e, kapasite olarak tüm cezaevlerin, yani e, bu genel müdürlüğün oluşturduğu e, raporda e, bütün cezaevlerinin kapasitesi olarak değerlendirilip e, bu kamuoyuna paylaşılmaktadır.
Hı. Ee, sevgili Esra, şöyle aslında hani medyada da çok fazla karşımıza çıkıyordu bu infaz yakma mevzuları söz konusu olabiliyor. Hem biraz bu infaz yakma sebepleri, yani gerekçeler neler ol- oluyor? Bir de bu konuda hiç alınan bir emsal karar var mı infaz yakmaya ilişkin?
Şöyle söyleyebiliriz, infaz yakma ilk başta bir değinmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
İnfaz yakma şöyle değerlendirilebilir. Cezası, hukuki açıdan cezasını tamamlamasına rağmen mahpusun infazının ertelenmesi, geciktirilmesine ne yönelik hareketlerdir bunlar. Bunların gerekçeleri genellikle idari tedbirler, güvenlik tedbirleri, yine siyasi mahpuslara ilişkin olarak idari takibatlardan oluştuğunu dile getiriyorlar. Ancak çoğu zaman bu denetimsiz ve e, ve keyfi bir uygulamadan ibaret oluyor. Örnek vermek gerekirse daha çok işte tahliyesi olacak mahpuslara ilişkin işte ek disiplin soruşturmalarının ortaya çıkarılması. Yine bununla birlikte işte idari işlem devam ederken tahliye edilemeyeceği hususu, bu da bir gerekçe olarak örnek vermek gerekirse. Yine bu hususla birlikte bu süreçte bu tahliye sürecinin sekteye uğraması sürecinde yine bu mahpusların aileleriyle görüşümünü de engelleme gibi bir durumu mevcuttur.
Bu infaz yakmaların bir sınırı yok mu? Hani altı kez ceza vermedir, yedi kez, sekiz kez, bunun bir şey noktası yok mu yani? Hani sınırlandırılabilen bir e, yasal olarak bir kısıtlaması yok mu?
Yani şöyle, zaten infaz yapma resmi, yani normal yapılması gereken, yani usulsüz bir şey aslında. Ee, ve e, gördüğümüz üzere, yani şu an e, Türkiye hukuk sisteminde de görüleceği üzere yasal olmayan şekilde bazı kararlar alınabiliyor.
Hı hı.
Yani mesela örnek veriyorum, gözaltı kararları da normalde yasal bir süreç, bahsettiğiniz gibi hani üç günlük bir gözaltı süresi e, ne e, var normalde yasal şartlarda. Ancak bu yasal şartlar yine de e, kişi aleyhine döndürülebiliyor. Yani bir evet yerleşmiş bir hukuk sistemimiz var ancak yine de e, eğer kendilerine ilişkin olarak, hani mahpuslara ilişkin olarak ihlal söz konusu olduğu zaman tekrar bir e, kanunla ya da tekrar bir e, kararla e, böyle bir aleyhe e, delil oluşturabiliyorlar.
Hı hı. Sevgili Esra, zaten şöyle aslında evet yaşanan hak ihlallerini bir uzun hani uzun zamandır konu konuştuğumuz bir şey ve gündemde de halen güncelliğini koruyan da bir konu aynı zamanda. Peki şu, asıl biraz da şuradan sormak istiyorum. Yani evet keyfi müdahaleler söz konusu olabiliyor ancak uluslararası anlamda, yani uluslararası mekanizmaların yaptırım güçleri neler oluyor? Yani bu kadar evet hak ihlalleri yaşanıyor ama bu hak ihlalleri karşısında başka bir mekanizma devreye giriyor mu, girmiyor mu? Giriyorsa da nasıl oluyor bu?
Şöyle değerlendirmek gerekirse, cezaevlerinde yaşanan hak ihlallerine ilişkin olarak elbette ki bir hukuki yaptırım söz konusu olacaktır. Bir dizi sözleşmeye Türkiye taraftır. Bunlardan başlıca bahsetmek gerekiyor. Gerekirse Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi de yine var. Türkiye taraf olarak iki sözleşmeye de Mahpusların e, yaşam haklarına, e, sağlık haklarına, e, insan onuruna uygun yaşama e, durumlarına ve işkence yasağı gibi e, yaşamsal haklarını korumakla yükümlüdür. Yine bu e, yaptırıma tabi olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden e, söz edebiliriz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de e, kararları emsal teşkil etmektedir. E, örnek vermek gerekirse e, Ebedin Abi e, Türkiye iki bin on sekiz e, kararı vardır. Burada da İşkence yasağına ilişkin olarak e, bir Türkiye mahkum edilmiştir, tazminata mahkum edilmiştir. Kişinin kendini rahatsız, kendine özgü bir rahatsızlığı olmasına rağmen bir diyet listesi oluşturması gerekmektedir. Hani cezaevi koşullarının, hapishane koşullarının buna uygun olmamasından kaynaklı. E, bu süreç devam ederken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındıktan sonra e, ve Türkiye mahkum edilmiştir. Ya, ve, ve buna ilişkin birden çok fazla, burada sayamayacağım çok fazla e, emsal kararlar vardır. Özetle söylemek gerekirse evet, bir hukuki yaptırım vardır bu hak ihlallerinin.
Evet.
E, dediğimiz gibi bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları da emsal teşkil etmektedir.
Aslında yine söz sendeyken e, soruyu sana iletmek istiyorum da şöyle aslında sevgili Esra, biz programı açarkenden bir barış tartışmasının yaşandığı bir süreçten geçiyoruz dedik ama e, açıkçası e, hani sevgili Riha'nın da ifade ettiği gibi aslında raporlarla da çok e, hak yaşanan hak ihlallerine yönelik bir çözüm üretilmediğini de aslında görüp ya da yorumlayabiliyoruz.
Hı hı.
E, tam da buradan aslında şeyi sormak istiyorum yani. Ee, evet, bu barış tartışmalarında öne çıkan bir başlıktı da hasta tutsaklar mevzusu özellikle e, kamuoyunda da çok yer aldı.
Hı hı.
Şimdi bunlara yönelik hani siz hem Amed Barosu olarak hem İ H D'de bu konuda çalışmalar yürüten bir e, dernek olarak e, ya içeriden acaba adımlar atılıyor mu buna ilişkin? Yani ya da e, atılacağına dair bir emare var mı? Hani serbest bırakılacağına dair. Yani aslında bir genel çerçevede değerlendirmenizi isteyeceğim. Sürece ilişkin bu hasta mahpusların ve siyasi tutsakların durumu nasıl olacak?
Evet, söylediğiniz gibi gerçekten bu başlık hapishane konusunda özellikle bu mahpus, hasta mahpuslar ve siyasi tutsaklar hep gündemdeydi. Bu gündemde olmasının başında işte bildiğiniz üzere İnsan Hakları Derneği yıllardır hasta mahpuslar hakkında raporlar düzenliyor ve bu raporlarda gerçekten yapısal ciddi bir sorun olduğunu dile getiriyor. Hani ortaya koymaktadır. Bu raporlarda Adli Tıp Kurumu'nun bağımsız karar değerlendirmelerde bulunmaması, yine infaz kurumlarının inisiyatif almaktan çekilmesi, yine mevzuatımızın e, yorumunun sınırlı olmasından kaynaklı olarak e, ne yazık ki hastalık riski e, yüksek olan e, mahpusların e, infazları, yani tahliyeleri ertelenmekte ve çıkamamaktadır. E, Barış sürecine ilişkin olarak da barış sadece e, silahların susmasıyla değil, hani yorum olarak söylemek gerekirse e, toplumun adalet ve eşitlik dengesini de yeniden inşa etmesi gerekmektedir. E, Bununla birlikte Cezaevlerinde e, siyasi mahpusların serbest bırakılması, e, ifade özgürlüğü ve düşünce özgürlüğünün de yeniden gündeme getirmesi ve değerlendirmesi gerektiği kapsamında değerlendirmek lazım. E, ve e, bu adıma ilişkin olarak, hani sorduğun soruya ilişkin olarak e, gözle görülür bir e, adım atı, atılmamıştır. Hani ne yazık ki e, yani şu an gündemde e, konuşulmuyor.
E, tam da oradan aslında düzenlemeler sağlanması gerekiyor dediğiniz yerden devam edelim sevgili Esra. Şöyle, şimdi on birinci yargı paketi de çıktı. Anladığımız kadarıyla bu yargı paketinin içeriğinde e, hasta tutsaklar ve siyasi tutsaklara ilişkin bir şeyler var mı? Hani varsa biraz orayı açabilir misiniz diye soracağım. Bir de e, bu on birinci yargı paketinin bu kadar tartışılma sebebi ne oldu?
Şöyle. Şöyle, on birinci yargı paketinin içerisinde konuştuğumuz konuya ilişkin herhangi bir şey gündeme gelmemiştir. Hani bu yargı paketi içerisinde daha kapsamlı bir konu olduğu için belki daha sonraki bir süreçte sadece o kapsamda, sadece hapishane ve tutsaklarla ilgili, hasta tutsaklarla ilgili bir paket hazırlanabileceği hani konuşuluyor. Bu on birinci yargı paketine ilişkin olarak hani değerlendirme, kapataslak bir değerlendirme yapması gerekirse E, odak noktası e, ceza, yani burada e, daha çok ağırlıklı olarak cezaların artırılmasına ve e, suç tiplerinin genişlemesine odaklamış, odaklanmıştır e, on birinci yargı paketi. E, bu yargı paketinde aslında bir yargı reformu, yargı reformun e, şöyle olması lazım. Sadece cezaya ilişkin değil, hani e, daha çok işte toplumun E, toplumun haklarına, işte yargının, e, toplumun yargıya olan e, gücünün güçlendirilmesine, yine toplumsal barışa ilişkin de hedef almalıdır. E, Bununla birlikte e, bu yönle bakıldığı zaman insan hakları perspektifiyle bir takım bu eksikler mevcuttur. Bu bahsettiğimiz yönüyle sadece cezalandırmaya yönelik e, olarak. Bununla birlikte eğer bir hani bir düzenleme yapılacaksa, bir yargı reformu yapılacaksa bu yargı reformunun başına, odak noktasını e, insan haysiyeti ve insan onurunu ve adil yargılanma haklarını dile getirilmesi gerekmektedir. Yani ön plana çıkılması gereken başlıca konulardan biri budur. Yine bu yargı paketine ilişkin olarak ceza, çocuk adalet sistemine ilişkin ve işte toplumsal cinsiyet, cinsiyete ilişkin yine E, toplumsal cinsiyet ve e, ifade özgürlüğü, adil yargılanmaya ilişkin de yapılacak reformlarda yine uluslararası hukukta bahsettiğimiz gibi sözleşme maddelerine uygun bir hale getirilmesi gerekmektedir.
Aslında tam da bahsetmiş olduğumuz bu <clears throat> toplumsal barış inşasında da ters düşen durumlar olarak da aslında kendini ortaya çıkıyor. Hem ifade özgürlüğü açısından da sıkıntı yaratabilecek bir şey.
Evet.
Çünkü hem kendi kimliğini ifade etmek ya da buna dair herhangi bir hal ve hareketin suç sayılacağı bir durum. Aynı zamanda hasta tutsakların veya siyasi tutsakların cezaevlerinde haksız yere bulunması. Bir yerde de aslında bu tartışmalar, yani barış tartışmalarının olduğu süreçte birçok soru işaretlerini yalnızsız bırakan da bir durum oluyor maalesef. Ee, şimdi evet, sorunları konuştuk. Ee, Neler olduklarını ve bunu, bu sorunlar da raporlaştırılmış da sorunlar keza. E, bu sorunların biraz çözümlerini de aslında konuşmak istiyorum da aslında öncelikle hani Esra senden başlayayım. Yani evet, sorunlar tespit edildi, sorunlar konuşuluyor. Aslında ilgili mekanizmaların da nereler olduğu da biliniyor. Ee, ama yine de ben e, İ H D olarak da sizden de dinlemek istiyorum. Yani bu sorunlara ilişkin çözüm önerileriniz neler olacak?
Ee, şöyle söylemek gerekirse e, bu insan hakları, mahpuslara yapılan insan hakları ihlaline ilişkin olarak çözüm sadece e, idari önlemlerle değil, e, bireysel ve yaklaşımı, yaklaşımsal, bütüncül bir yaklaşımla mümkündür. Şöyle ki bir devlet politikası sadece cezasızlığa, cezasızlık odaklı değil de rehabilite edici ve topluma yeniden kazandırma odaklı bir hedef anlayışı dönüştürülmesi gerekmektedir. Bu yaklaşımla da tarafsız, bağımsız bir ceza izleme komisyonu kurulabilir. Bu komisyonda işte barolar, yine sivil toplum örgütleri, insan hak örgütleri, insan hakları örgütlerinin uyum içinde çalışabileceği bir çalışma olabilir. Bunun dışında hasta mahpusların serbest bırakılması ve sağlık erişimine, e, sağlık haklarına erişimine ilişkin olarak e, tarafsız, bağımsız bir e, tıbbi kurulun olması ve bu e, hasta mahpusların değerlendirmesini yaparken e, gerçekten tarafsız ve bağımsız bir şekilde değerlendirmeler yapması. Yine mahpuslara ilişkin olarak yapılan, insan onuruna aykırı olarak yapılan çıplak arama uygulamaları gibi uygulamalara örnek vermek gerekirse şikayeti dile getirmelerine rağmen mahpusların bu şikayetlerin etkin denetim mekanizmalarından geçmediğini dile getiriyorlar. Bununla birlikte infaz yakmalar, söylediğimiz üzere infaz yakmalar, disiplin soruşturma, keyfi disiplin soruşturmalarının da önüne geçilmesi lazım.
Evet.
Aslında söylemek, tam anlatmak gerekirse dediğim gibi yasal, idari önlemlerden ziyade daha çok e, hak temelli bir e, süreçten inşa edilmesi gerektiğini düşünmekteyim.
Ee, sevgili Rihan ve Esra, programı sonuna doğru da geldik zaten. Ee, kısaca e, bir değerlendirmenizi alacağım sevgili Esra.
Ee, şöyle, yani süre gelen sürece göz önünde bulundurursak e, ne yazık ki yapılan raporlardan da anlaşılacağı üzere gerçekten e, yapılan raporlar, açıklamalar evet bir takım e, iyileşmeleri e, göz önüne getiriyor ancak tamamen bir iyileşmeden bahsedemeyiz. Ama bu demek değildir ki hani e, raporlar yapıldıktan sonra hani hiçbir değişiklik olmuyor. Biz yine devam e, ediyoruz. Raporlarımız, yine hapishane ziyaretleri e, yapılıyor. Basın ve kamuoyuna veriler paylaşılıyor. Sadece e, Adalet Bakanlığı'nın verileri değil de e, İnsan Hakları Derneği'nin, Baro'nun e, ya da diğer sivil toplum kurumlarının da e, paylaştığı veriler var. Biz bu verileri de sürekli bir şekilde paylaşıyoruz ve Bu barış sürecinde de özellikle devam eden, barış sürecinden önce de devam eden, yine bu sürede de devam edecek olan bu hasta mahpuslar ve siyasi mahpuslara ilişkin olarak evet her halihazırda bir adımlar atılmamış olabilir. Ancak bu süreci yine, yine takipte kalıyoruz ve takip edeceğimizi belirtiyoruz. Ee, yine belirttiğimiz gibi e, barış süreci, barış dönemi için de sadece e, silahların susmasıyla değil de e, temel olarak e, insan haklarının e, çevresinde bir e, inşanınla mümkün olacağını dile getirmek istiyorum.